Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun yıllar sonra CS'ye girdik.
<clears throat>
Aa, bizim adamın profili gizli beyler. Ne dediniz? Ne dediniz bu işe?
İnşallah dedim. Başka bir şey demedim. Rozetlere bakalım.
Aa, yürü aya.
Oo, yok bence bıçağı var ya.
Yok.
Bıçağım var.
Var mı?
Arkadaşlar 1920'ye 1080'e döndüm tekrardan.
Yo.
Ya bıçak.
Abi bak gene en önden en
Üçüncü elim.
Girme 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 gel.
sola geçti. Giriyorum ya. Girmeyin beyler. Headshot yedi biri. Bir headshot yedi.
Dedim gir.
Heh.
Short var.
4 A var.
Short var.
Çağan nerede?
Geldim.
Çağan ağzına sıçayım seni Çağan.
10 canı var benim. Hoş geldin kardeşim.
Amına koydum ısınması niye çabuk
Hoş geldin.
Short short.
bitiyor bu kadar ya?
Short level. Oğlum her yerde var adamlar.
Mid de bakıyor.
Çağan cezalık bana yemek söyleyecek beyler. Çağan 2 orta boy pizza söylesene.
Git.
Bir tane bile ama.
Ya.
Tamam, bir kill alsın, ben götümü açar. Videoda derim ki selamünaleyküm.
Arka arka arka.
Selamünaleyküm.
<laughs> Dur.
Ya siktir. Aman.
Oy oluyor oluyor.
Dur. Bomba arkanda.
Nice. Yeah.
Bombayı bulamıyor ki. Adam daha bombayı bulamıyor. 5 kill aldı ya. Adam daha bombayı bulamıyor.
Oğlum bu sahne bana Mehmet'in PC için bir Glock'la oynadın ya onu hatırlattı.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Aynısı.
Benim silaha bakın.
<laughs> Hasan videoyu bekliyoruz.
Beyler geçen şeydeyken internet kafedeyken 1v4 kaldım. Sana hayatının sonuna kadar tütün alacağım tütüncüden dedi adam. Az kalsın alıyordum, 1v1'de öldüm ya.
Şimdi amına koyayım ne fakir arkadaş insan.
Önce
Aa doğru geliyor.
ben tütün içiyorum diye.
Hayatı boyunca amına koyayım.
Aynen.
Hasan olsa duymamıştı, öldüydü Kürşat. Yanlış mıyım?
Evet. Arkada şu an şey açıktı.
Lower geliyordu.
Espresso çıktı.
Now he's thinking about me every night.
Mid yakın.
Oh.
At flash mı? Ne atıyorsun? Gel gel. Gel arkamdan.
<chuckles> Nereye gitti?
<laughs> Aa arka.
Aa, bizdeki yara var.
Arka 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 arka.
Taramalı körü var. Hello.
Pıpıt pıpıt pıpıt.
Short'a kuruyorum.
Kanka biri long tarafında. <laughs> Kaç kaç.
Ne oluyor oğlum orada?
Ay 2 mid 2 mid 2 mid.
2 mid var.
Diğeri de mid.
Hayır ya.
Abi Emre'nin yaşam savaşını görmeniz lazımdı ya.
Yemin ederim 3 canım var diye çıkamadım da. <clears throat>
Bu nasıl bir dağılım ya?
Love me, love me, say that you love me.
Nereye gidiyoruz? B mi denesek?
Aa ben Mekon aldım gel.
Hadi be.
Abi çok uzak. Ben smoke atayım mı? Çok öndeyim ama.
Ben atacağım, ben atacağım. Smoke'u ayarlayacağım ben sana, merak etme.
<laughs> Emre atıyor, sıçtık.
Gider şans olsun ihtimal gitmesin.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Oy B'ye gidin hızlı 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 hızlı.
B iki tane daha var ha.
Haydi. O ne oğlum?
Olsun olsun.
Lower dikkat et o.
Gir. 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 Hasan Çağan gir. Gir kör.
Mid'deki mid var beyler, şey bakıyor.
Window o kapı smoke olmuş, smoke olmuş. Smoke olmuş zaten. Oğlum çok mutluyum şu an. Lan.
Oğlum şey attı onu.
Hayır hayır, ondan önceki girerken
Ben attım.
He.
lan o değil, o değil. Benimki
Allah kahretsin.
Kaç nerede?
Tamam sakin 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 sakin.
şurada aşağıdan mı?
Sakin.
<laughs>
Ben kara geçebilir miyim?
Girecek girecek.
Kara geçiyorum.
Smoke pushlar ha. Hasan hızlı oyna. Kapı arkası.
Oynuyorum.
Xbox. Kapı arkası.
Helal.
Window şey lan tünel.
Tünel mi?
Bir tane de mid var.
Tamam tünel bende, tünel bende, tünel bende.
Tünel var bir tane. Evet.
Tamam. Bir tane mid, diğeri tünel o zaman.
Lan oğlum long'da adam amına koyayım.
Tünel niye gelmiyor lan?
<laughs> Tünel de boş gibi.
Hanginiz o tünel duyan? Tünel yok o zaman.
Yo yo vallahi tünel duydum.
Ya hemen siktir gitti ya.
Kaçtı kanka. Vallahi duydum bak.
Aynen longa TP attı.
Aç maç review.
<laughs> Slash TP eksi 252.
Ah.
70.
Oğlum smoke'um oldu, o kadar mutluyum ki ya.
Adam nasıl öldü oğlum?
Bir de Çağan attı diyorsunuz kanka. Benimki o kadar büyük gidebilir mi amına koyayım?
Oğlum Çağan atmadı mı onu?
Çağan attı da ondan
Çağan sen smoke atmadın mı?
Benim attığım var.
önce ben girdim içeri. Hayır hayır. İçeri ilk ben girdim ya. İlk ona baktım amına koyayım. Adama bakmadım, yemin ederim kapıya baktım.
Çağan T-Base'den attı smoke'u.
Olmuş mu?
Bak şuradan smoke atıyorum ben.
Hayır. Tam Çağan'ınki sonradan girdi. Onu diyorum abi ben.
Heh tamam okey. Tamam.
Anladın mı? Çağan geldi üstüne geldi benimki.
Çağan bu arada şeyi de
Ya videoya bir easter egg
Allah Allah.
kapatıyor ha.
bıraktım, onu izlersiniz.
Mid geliyor olabilir mi? Ananı gel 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 gel. Mid var, mid var. Oğlum ölecek bu ya.
Arkadaşlar dediğim gibi çözünürlüğü yeni değiştirdim o yüzden.
Niye böyle bakıyor mid'e? Mid SSG. Çıksana Çağan.
En az 40 lira.
Nice. Short short short.
Short var.
Biri kaçtı.
Onu da aldın. Ben Allah.
Flash attı.
Mid to be smoke var.
Ben double door oynayacağım biraz.
Attım.
Ben biraz bence
Oyna oyna oyna. Double door oyna. Gidiyoruz long'a gidiyoruz. Oyna double door'a. Lan oyna Emre. Heh, tamam.
Helal.
öldü, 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 öldü.
Sonuncu B.
Ha, diğeri B'de.
Sonuncu B. Tek vuruyorum, gelme.
<clears throat>
Kur kur.
Nereye sıkıyorum lan? Hacı. Ha.
Aa alt bitti, alt bitti. Dur oğlum. O bana sıkan kimse onun var ya. Çoluğunu çocuğunu şimdi. Lan az da ölüyordu Hasan.
<laughs> İki canı kaldı.
<laughs> İnşallah bomba kalır.
Atla atla Hasan. <laughs> Atla, orada RP veriyorlarmış, atla.
Kaç RP?
32.
Ne işime yaramaz.
Şunu vurak lan.
Bence de. AK de hediye edebiliriz.
Hasan vallahi benim dikkatimi dağıttı amına koyayım ya. 57 vurmuşum bak.
Bahane bahane bahane.
9 vurmuşum son adama.
Ya siktir.
Emre'den yine yalanlar.
<clears throat>
Oğlum 57 vurmuşum diyorum, 57. Başka kim vurdu bilmiyorum.
Benim hasara bakın.
Atcan Esin alayım. Tam.
Mauro.
İyi.
At bakayım yine smoke'unu.
<clears throat> B gidin. Çok, çok hızlı fake long yapıyorum.
Değil mi?
Sen
Ben atayım.
Çok hızlı fake long yapıyorum.
fake long yap. Sen B smoke'unu at.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Lower'a bakmanız lazım bir de geçerken. Gir. Gir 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 gir. Gir. Geldim.
2 2 2 2 2 2 2 2 2.
Kör. Lower. Kapı smoke şimdi düştü.
Ha mid var. Mid SSC. Baş B temiz.
Oğlum Hasan!
Oğlum adam karda.
Ananı sikeyim ne?
O.
Senin kitabını sikeyim ya.
Ben baktım yoktu valla.
Böyle bir şey olamaz ya.
Karabakan'ın Ya adam yine işin TP
Oğlum vallahi videoda izlersiniz.
TP at, TP at.
Adam
Aha! Elinde smoke mumok çeviriyor.
Nereden çıktı bilmiyorum.
Kanka karda karda.
Lan oğlum kara baktım baktım.
Karda arkası dönük eğilmiştir bence.
Gözünü sikeyim o zaman. Gözünü sikeyim soru işareti.
<chuckles>
Gözünü sikeyim soru işareti.
Neyse bakarız ona.
Bu kadar basit.
Neyse videoda çıkacak. Videoda çıkacak.
Nereden çıktı diyor adam. İnanılmaz ya. Şey yok mu kanka? Karla kutunun arasındaki boşluğu biliyor musun?
Arabanın içine yatmış ya.
Oradaydı.
<clears throat>
Hayır hayır. Karla kutunun arasındaki boşluktaydı ya.
Ya long'a hep iki kişi gidiyor ya.
Güzel kardeşim. Kutudan atlayıp karı o şekilde baktım. Hani anladın mı?
B boş.
Oy bu arada B boş B boş. Bak kanka her el bak long'a 3 kişi gidiyor. Hiç denemeyin bile bak.
Hasan orada pompake oldu. Short.
Short short short. Oy babako babako.
Öldü. Devam kanka. Devam. Mid B'ye gidelim bence haydi ya.
Smoke shot çeksin.
Bekle smoke düşsün.
Aa solda solda.
Abi mid yakın. Sol sol. Nice. Oynadık burayı. Smoke düştü. Bu nasıl smoke? Çağan.
Bak çok iyi smoke. Hiç kimse görmüyor.
Oğlum hakem gitti. Hakem nerede?
Diğer A site.
Hakem nerede?
<laughs> Karım nerede?
Ben shift'le yaklaşıyorum ona.
Oğlum ölmeyin lan.
Yo bekle bekle.
Ölmeyin lan.
Dur. Ya sıkma ya.
Ya Çağan kafamı siktin Çağan.
Çağan! Dur.
Vallahi kafamı siktin amına.
Dur dur geliyor. CT atlayacak. At geldi geldi.
Vur o zaman.
Ananı sikeyim şansını ya. Ananı sikeyim.
Oo.
Çağan adamın dikkatini niye dağıttın 5 dakika
Ölme ölme ölme. Dur.
O
önce sıkarak ya?
30 canı var. 30 canı var 30.
Dur.
Geliyor geliyor kapı. Kapıda kapıda. Çağan koş lan adam girecek ama.
Çağan ağzına
Aptal piç ya.
küfürle çalışıyor ona. Şey küfür edeceksin.
30 canı var diyor ya. 66 vurdum yanıma ya.
Ya yakın yani.
30 vurdum diyecekti. Yanlış söylemiş.
Aynen aynen.
Bak nasıl götü kurtardık bir anda.
Bizdeki yaralar kanamalı çocuk olur.
Şimdi atayım mı AK?
Bana yok ya.
Al.
Ne kadarım var lan? Oha.
Attım bile.
9 kası var oğlum al ya.
Oo. Oo iyi.
Skinli geldi.
Hasan B'ye giriyoruz. Fake B. Smoke gitti kanka.
Giremeyiz ya.
Don't worry about it.
B'ye gidiyoruz.
Kanka mid'e dikkat et. 2 var ha.
B, B.
Yürü yürü.
Mid'e dikkat et. Lower öldü. Nereden görüyorsun?
Oo.
Short.
Lower short da vurdu.
B öldü B öldü B öldü. Bomba kimde?
Kanka mid sonuncu. Mid sonuncu. AWP galiba. Değil mi? Doğru mu?
Bilmiyoruz.
Ha, mid'e dikkat et yeter.
Smoke'ladım. Şunu söyleyin gelsin.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Kara baktın mı lan? Abi şimdi gerek yoktu bu smoke'a ya.
Oğlum dur oyun kasacak orospu çocuğu. Allah Allah iki tane süslü.
Aa girdi window. Nice.
Tünel mi?
Bravo. Tünel diyecektim sonra oranın tünel olmadığını hatırladım. Çağan gibi yapmadım. Emre ben B'deyim. Çağan T-Base'den geliyor tamam mı?
Önceki el 18 round vurdum mu bu el tek roundda vurdum. Olsun beyler ya. Başarı. Gelişim.
Geçen sen yoktun maçta. Ben B'deyim. Çağan T-Base'den geliyor. Bomba kurulu. Tünelden adam geldiğini nasıl söyledi biliyor musun? Yaptı.
Mouse.
Girdik bir anda ya.
Side, side, side.
Girdik bir anda girdik. Gir. Hasan yardım.
Bak bak kapısı bana görüyor mu Kürşat?
Tamam helal olsun amına koyayım. Kara bak.
Xbox.
Window window window.
Ah, Side side ölmedim.
Site var.
<laughs>
Side ölmüyor.
Window oğlum Chauncey'nin o eminin amına koyayım kanka. Adam bir bakıyorsunuz ya. Allah Allah.
Ya bu bombayı ben mi kuracağım? Kanka tap var. Tap var. Şimdi benim AP'm var.
Hasan koş uğraştı o silahla.
Ben tünele bakarım.
Şey AK var al şunu AK.
Çekil oradan.
Gel.
Geç kanka sen window altına otur. Gözünü seveyim window altına otur ya.
Kapı çıkışı Hasan'a bırakın.
Aynen.
Helal.
Geldi diğeri de orada lan galiba.
Öyle mi?
Aynen aynen AP. Çıktım vurdum.
Bravo.
Aynen.
Nice.
Biz kötüyüz.
Nova'dan alınacak max verim.
Çağan'a şöyle bir no scope.
Aynen.
Ah. Ah.
Keşke isteydi kanka bu el ölmeyi hak etti ya.
Bu el Çağan bir yeri vuramadı.
Şu zaman smoke görünce
Ben anlamadım. Nereyi vuramadı Çağan bu el?
Side.
Oğlum adam site'da diyorum, site'da 8 saniye bakıştılar kanka.
<chuckles>
Adam en son çıktı beni vurdu ya. Bak bak ben adamı vurdum yok window geldi beni vurdu.
Evet.
Ve kapısı mı 3 gidiyor kanka ben anlamadım ya.
Side'a 90 tane mermi attım.
Oh!
Ne oldu lan?
Oo.
Öldüm.
Oğlum ben vurdum sandım amına koyayım ya.
Şu an window gelmiş olabilir.
Ay. Mid'e dikkat etmenize pek gerek yok.
Mid var mid var.
Kanka ben bizim adamı izleyip info alıyorum.
Arka
Ben shift'te B
Arka oğlum şey
rushlamış.
oynayacağım ya. Çok.
arka arka arka.
Tüh.
Site boş, A site boş beyler.
Şu an bombayı alsana.
Mid, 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 mid. Nasıl alayım?
Tamam tamam bir.
Çağan 1000 tane bombam var amına koyayım. 1000 tane.
Bekle bekle. B boş.
Mid'de sonuncu mid'de ölmeyin gözünü seveyim.
B boş amına koyayım.
Oy!
Uy kör etti.
O ne lan?
Fade is fade. Bizim adam mı diyorsunuz kanka yoksa benim flash?
İyi vurdu bizim adam.
<chuckles>
Ulan senin flash'ın var ya bizim adamı kör etti.
Emre'ye lütfen ilgi verin ya.
O yüzden zor vurdu.
Allah için ya.
Emre'nin flash'ı bizim adamı kör etti. O yüzden zor vurdu.
<laughs>
<chuckles> İşte taktiksel oğlum. Kolay vuruş herkes yapar.
Longa has Çağan'ın flash atıyoruz beyler.
Long gidin long gidin long gidin. Ben de smoke atıyorum az.
Emre niye <laughs> yalnız burada oynuyor?
Kanka AP şu an göremiyor. Şu an AP pozisyon değiştiriyor. Oğlum bak Eternal Fire bile kullanıyordu bunu.
Atamadı yanıcıyı gel.
Mid.
Aa bura dikkat bura dikkat.
Mid rushladı öldürdüm mid'i öldürdüm mid'i mid'i öldürdüm. Mid bakıyor AP bakıyor AP bakıyor. Mid AP. Mid A'de öldü.
Smoke var.
Side, side smoke işe dikkat.
Kanka smoke işine bir bakın site bende.
Kanka mid AP var. CT smoke'layın.
Okey.
Gelin.
Side AP.
Biz AP öldü mid. Haydi AP mi?
Girin la girin haydi haydi bombayı al bombayı al gir.
Yaksanıza baba orayı.
City city city.
Oğlum lan CT çıktı ya. Amınıza koyayım. Oynamayın lan oynamayın. Hani 50 canım var ben görüyorum kanka. Anlamadım ki. Bizim adam mid'e bakıyor. Ninja olabilir ha.
Yer mi beğeniyorsun paşam?
Ha short var.
Kanka short short. Oğlum şu CT'ye bakın lan ben AP'yim yakın mesafe vuramam. Bomba pitte mi bomba?
Short alsam bir 6 saniye sonra bir nade sallasana. %100 tutacak. 5 6 saniye sonra at.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. At at at.
Save'lemeye gitmiş.
Yok artık.
İyiymiş anladım.
Emre'den inanılmaz analizler.
<chuckles> Hani evliyiz.
<chuckles> Leasing.
Maybe T-spawn diyor. Gidek mi beyler?
Kanka AP aldı.
Olamaz. Aha var.
Aynen.
Tamam güzel okey.
Çok iyi.
AP düştü.
Bravo. Bravo çocuk.
Alayım AP'yi. Sen de var almayayım.
Alma alma var. Bir tane yeter.
Al al.
Kanka ben de alsam çok yakınım. Çok canım çekti şu an.
Al sen benim AP'yi. Bana AK at.
Tamam. Tamamdır.
Oğlum benim almam lazım aslında da. Neyse. Çocuklar
Ya
Ben B kapıya smoke at.
oynasın. Hevesini atsın.
kanka sen benim AP oynayışımı bilmiyorsun sen. Geçen 1v4 atmadım Kürşat. Attım atmadım.
Attı mı?
Ne zaman diyecek? Oo, lower geçti.
Shift. Shift.
Ohoho, gel gel gel. Beyler yemin ederim var ya.
Gösterme sen.
Low şey var, long.
Hasan oyundan.
Ney?
Oğlum şey mid'i vurdum, mid'i vurdum.
Bom.
Mid'i vurdum. Şey B1'dir büyük ihtimal.
Gel Hasan. Kaan.
Tam doğru öldü.
B1'dir. Ama arkaya bakıyorum.
Sağ.
Top mid'deyim ben.
He.
Long bakıyorum. Geldi.
Smoke'um var kapıya.
Bir tane daha var Hasan izle sen.
At.
Attım. Solunda flash'ım var.
Mid var beyler, mid.
Gir. Gir.
Mid nerede Hasan abi?
Solda kanka.
Sol kiriş yok.
Kanka kuruyorum.
Orada boş. Kur.
Şu window altına bak.
Ben sağa geçtim.
Merhaba.
Mid gelir ha. Oğlum yeşil oyna gel gel buraya gel.
Oo.
Emre gel hızlı gel.
Çağan
Oğlum mid hala mid'de.
Okay, nice.
şu an bayağı iyi oynadı. Helal olsun.
Kanka sıkıntı yok.
Kaan
Tek attı adama.
Oraya bak.
kaçıncı mermisinde vurdu teki değil mi?
Yok
Ya benim oğlum
Yerin.
lan, tek attı, one tap.
Ha okey.
AP'yi devrediyorum. Yakın biri alsın.
Oo, long girdik, long girdik, long girdik.
Seni vurmazsam benim de adım var ya.
Beyler.
Oğlum yerde silah yok. Ben AK almıştım.
<laughs> Elimde tuttum nasıl götü tutuştu amına koyayım.
Lan oğlum. Lan <unintelligible> parası da var amına koyayım.
Lower var. Yeşil lower. Ya lower ya mid. İkisinden biri.
Öldü mü?
Hayır.
Yok.
Hasan bir şeyler yapıyor beyler Hasan.
Öldü lower.
Oo.
Helal.
Short short. O tam öldü öldü sakin öldü. Abi ne dönüyor? <laughs> Emre.
Oy.
Nice.
LeBron James. LeBron James. Yalnız yani bu ne oldu? Bu babanın bir anda oynayış.
Beyler ben nasıl oynuyorum?
Ulan adamlara GG yazıyordum.
Adam görmüyorum ben. 5 kere ölmüşüm.
Kürşat o kadar iyi oynuyorum ki adam bırakmıyorum kanka. Önceki oyunun 8 katı.
Vallahi helal olsun ya.
Aha.
Emre coşturdu.
Hasan bunu video almaz ama benim adam öldürmeyen de video almaz kanka. Bana böyle adam.
Şu an videodayız.
Ama işte o kısımları gösterdim, önemli olan o kanka. Vurayım mı?
Ha.
Vurayım mı sana?
Tamam, ben öldükten sonra sadece This Fate'i izliyorum.
Dedi. <laughs>
Emre
Şey istiyor bir de ya.
Oğlum ama sadece ben adam
No clip istiyor ya.
ama mid'deki altına sıçışı falan hepsini aldım yani, bilgin olsun.
vuruyorum kanka bak. Oğlum bak şu an 5 adamı ilk
Ama zorundaydı ki onu izlemek için.
<chuckles>
Ha B geliyor B. B geliyor yardım.
Lower var diyor bizim çocuk.
Evet.
Yardım.
Geliyoruz.
Abi Zeus beklemiyoruz.
Yardım amına koyayım.
<chuckles> Koşun koşun.
<laughs> Emre'yi izleseydin keşke.
B'de 2 kişi var. Vallahi.
Kurarken çık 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 çık.
<chuckles> Ya Windows'dan bakıyor adam ya.
Oo. Big cock. Şey deme.
Oo.
Oo.
Hala Zeus bekletiyor ya.
5 kill aldı bile.
Abi.
Diğeri trollüyor ama. <chuckles>
Diğeri adamı blokluyor.
Kanka.
Abi Zeus'la eleman beni mahvetti ya.
Hadi o zaman mid'den koştuk taptan.
Bizdeki. Beyler ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Taptan koştuk böyle. Ya da long. Seçin ikincisinden biri.
Kanka bence long ya.
Ya top ya long. Long mu? Oğlum çekme lan, o yüzden koşuyoruz.
Long nate'li long.
<chuckles>
Çekin çekin. Çekin çekin. Çekin oğlum çekin ya. Adamların mental gidik kanka. Bir round alırsa direkt patlarlar.
Koş nade'leri fırlat koş. Allah'ım inşallah buraya gelirler amin. Sıçtık beyler.
Yok.
LB. Yo değilmiş.
Ya flash geldi, flash
Gir
Bir tane var, bir tane
geldi.
gir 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 gir.
var.
Gir gir.
Daha bizim adam bizi baitliyor.
Gir.
Orası çocuğu. Ha bomba
Oğlum yürüyün.
Bir tane daha, bir tane daha.
Sağ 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 yakın, sağ yakın. Sağ yakın.
Çok iyi.
Bu kadar. Sağ sağ mid.
Burada burada burada.
Ya kanka.
Ananızın amına koyayım. Aldın aldın sakin. Bilmiyor lan senin yerini.
Hasan.
Amına koyayım.
Oo!
Yalnız az daha altımız.
Yavuz 4800.
Yeni çözünürlük beyler.
<laughs> Siktir git.
Hı.
Yalnız benim taktiği gördünüz
Vallahi 1920'ye
O.
mü beyler?
1080. Adamlar bizi nasıl seremedi, sıraya dizemedi ben onu anlamadım.
Kill aldım bu sayede.
Herkesin elinde şey vardı, bomba falan vardı.
Hepsi farklı yerlere bakıyordu. Bir de ben 5-7 var. 5-7
3 tane farklı teori geldi amına koyayım.
<laughs> Demek ki bir sürü sebep varmış amına koyayım.
Valla ben direkt mallar diyecektim.
<laughs> Daha mantıklı geldi.
<laughs> Ben basit adamım. Muzu soyarım, muzu yerim. B bu arada.
Vallahi.
B B. Revolver var B'de. Yardım bana beyler.
Geliyorum.
Ha sola kaçtı.
Geldim abi. Kuşlar tünelden geliyor mu ya?
Geliyor geliyor. Aa atladı. Kör kör körüm körüm amına.
Dur dur çan vurma.
Bizim adam bıçak atmaya gidiyor.
Abi.
Çağ Hasan. Hasan senin ananı.
Efendim buyurun.
O 10 canı var ha. O diğerinin aşağıdakinin 10 canı var.
Zeus denesene gerizekalı. Sol. Sol diğeri, sol diğeri.
T-base.
Öldü.
T-base T-base sonucu. Bizim communication feci değil mi ya? Kaos dolu amına koyayım.
<chuckles>
Maç başından beri.
Hmm. Hmm.
Canı yarım ya büyük ihtimalle adamın.
Çağan T-base'i sıkıyorsun amına koyayım, farkında mısın?
Evet.
Aa lower'ım lan.
Sen ne yapıyorsun? Amına soktuğum.
Hayır.
Outlast.
Yalan info.
Yok. Sen Çağan'ı duydun. Ya Çağan mermim bitti amına.
Oo.
What?
Oy.
Evet arkadaşlar.
GG arkadaşlar, görüşürüz.
Teşekkürler.
<clears throat>
Emre abi.
Nova 4 olmuş.